Hocam bu e, yaşam alanındaki fotoğraflarımız. Hemen ben size böyle göstereceğim. Da sahur yapan polislerimizi. Osman Mutlu çifti yeni tip koronavirüs sürecinde tedbir kapsamında sahaya gidememenin üzüntüsünü yaşıyor diye. Bu da buz pateni, gölde buz tutan bir şeydi ve bu kadar hocam.
Onu da geçelim. Tabii özellikle e, fotoğrafları çeken arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, bunlar bizim için çok önemli. Bu değerlerin farkında olmamız lazım. Ben Anadolu Ajans'ın e, bu tür değerlere önem verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Git devam et. Dön Rüstem buraya. Oyna. Evet bitti senin işin git. Gel Savaş, Savaş buraya gel. Oraya değil gel buraya. Evet. Bitti Savaş senin işin. Okan gel. Okan gel. Gel. Evet. Al bakayım. Evet. Evet. Hadi bakalım.